Irmak, hoş geldin.
Merhaba dış ses.
FRP Oynuyoruz kanalının ikinci projesinde de yer aldığına göre bu kanal seni de benim gibi müptelası yaptı.
Ya sorma ya, elimi verdim, bir kolumu kaptırdım. Şimdi geri kolumu almak için bir 1000 dolar falan.
Irmak, senin karakterin hakkında şöyle bir dedikodu duyduk. Arsa tapusuyla gulyabani dövüyormuş.
<laughs> Gayet.
Hangi arsanın tapusu da bu hangi gulyabani dövüyor yahu?
Ya şimdi benim karakterime bir tane çiftlik almış durumda. Bu çiftliğin böyle uzun bir arsa tapusu mevcut. Bu tapu uzun olunca bir de <laughs> çok da güzel böyle sallanıyor. <laughs> Gulyabani'nin kafasına da böyle laps diye oturuyor.
Sopa niyetine gulyabanilerin kafasına kafasına vurup bir güzel onları benzetmişsin yani.
Aynen öyle. Bu çiftlik benim lan diye. Çiftliğin benim olduğunu gösteren.
O zaman dedikodular bir kez daha...
Doğru. Gayet doğru.
Pekala. Birazcık karakterinden çok kısa da olsa bize bahseder misin? Kostümüne bakıyorum, tam bir çiftlik hanımefendisisin bahsettiğin üzere.
Aynen öyle. Karakterim dünyanın en sonradan görmüş çiftlik sahibi. Aslında sahibi de teknik olarak kendisi değil, babası. Ancak babası yatalak kalınca çiftlik kendisine kalmış oluyor ve çiftliği de yabaniler basınca takımdaki diğer insanlara haber vermiş oluyor.
Ya sizin mahallenin komşuları diyor ki babasının malına konmak için bu gulyabanileri kendi tutmuş parasıyla.
Tövbe haşa!
Halbuki sen onları arsa tapusuyla dövüyorsun bir güzel.
<laughs> Gayet kafalarına kafa.
Peki bu projemizdeki kullandığımız oyun sisteminden de birazcık satır arasında bahsedelim mi?
Fate şu ana kadar oynadığım diğer sistemlere göre çok freeform, çok daha serbest. Hani birazcık saldım çayıra Mevlam kayıra, saldım çayıra diğer kayıra durumu mevcut. Ama keyifli, daha rol yapmaya dayalı, daha doğaçlama bir sistem diyebilirim. Daha yaratıcılığa açık o açıdan.
Bölüm açan ve bölüm kapatan DM'imiz Ege, sence oyuncularını kayıracak mı bu sistemde?
Vallahi Mevla bu durumda kendisi olduğu için umarım.
Umuyoruz ki oyuncuları çok kayıracağı güzel bir proje olur.
<laughs> Umuyoruz.
Pekala, çok kısa da en azından oynadığınız oyunun devriyle ilgili ne düşünüyorsun? Bildiğin bilgiler neler? DM'yi size ne kadarını anlattı? Ne kadar biliyorsun, birazcık onlardan bahseder misin bize?
Valla bildiğim üzerine 1700'lerde Balkanlarda geçiyor olacak oyun. Daha araya steampunk elementleri eklenmiş olacak falan filan deniyor ama steampunk elementleri ne kadar gerçeklik ne kadar onu bilmiyorum.
Valla bildiğimiz kadarıyla patlamalı çatlamalı bir karakterler var ama bakalım ne kadar steampunk.
Var var. Var. <laughs> Onu izleyip görürsünüz, var.
Evet, punk olduğundan kesin emin olduğumuz ama Steam kısmından emin olamadığımız bir sezon daha sizleri bekliyor. Teşekkür ederiz Irmak.
Görüşürüz dış ses.